Şimdi çocuğun sevmediği, yemek istemediği yiyecekler. Örneğin bu bir sebze olabilir, bu bir yoğurt olabilir, bu bir et olabilir, balık olabilir. Çocuğa her zamankinden farklı sunulmalıdır. Yemek istemediği zaman önünden kaldırılmalı. Yaklaşık 3-4 gün bu yiyecek tekrar çocuğun önüne konmamalıdır. 3-4 gün geçtikten sonra örneğin tüketmediği şey balık mı? Balığı daha önce kızartma yaptıysanız fırında yaparak önüne koyabilirsiniz. Büyük balık verdiyseniz küçük balık götürebilirsiniz. Keza sebzelerde en çok bu durum yaşanmaktadır. Örneğin ıspanak sevmeyen bir çocuğa bir hafta sonra ıspanağı böreğin içerisinde sunabilirsiniz. Yani yiyeceğin tamamen görüntüsü, hazırlanış biçimi, şekli değiştirilerek çocuğun önüne farklı bir şekilde sunulursa yemesi sağlanabilir. Burada belki de yiyeceğin çocuğun o yemeği reddetme nedeni o yemeğin suyudur veya o yemeğin içerisindeki salçadır. Oradaki ıspanak değildir problem. Bu doğru şekilde anlaşılırsa eğer çocuğun o yiyeceği değişik şekillerle yemesi sağlanabilir. Örneğin mantar ya da biber yemeyen bir çocuğa yemeklerin içerisinde mantarlı biberli pizza yaptığınızda hiç itiraz etmeyecektir. Bu da yaşadığımız çok farklı deneyimlerden bir örnek olabilir. Yine çocuğun sevmediği birçok yiyecek belki de hayatında mutlaka olması gerekmiyordur. Örneğin çocuk zaten yoğurt yiyorsa, süt içiyorsa ayran içmesi konusunda ısrar edilmemelidir. Çünkü yoğurt yiyen bir çocuğun ayrıca ayran içmesi gereksizdir. Yine ayran içen, yoğurt yiyen, süt içen bir çocuğa yoğurt çorbası içmedi diye kızmak da bence doğru değil. Eğer alternatif bir gıda tüketiyorsa çocuğun ısrarlara da tepki verdiği unutulmamalıdır. Siz ısrar ettikçe o daha fazla direnecektir ve daha fazla yemek seçecektir. Bu yüzden çocuğun yemediği bir yiyeceği önünden kaldırmak, aradan biraz zaman geçmesini sağlamak ve daha sonra o yiyeceği başka bir şekilde önüne tekrar sunmak en doğru yaklaşım olacaktır.